Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İnanç arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Berte'nin ikinci bölümündeyiz ve yanında Poyraz var. Konuşabilirsin kanka.
Merhaba arkadaşlar, ben bu inançı bugün dövmeye çalışacağım. Vallahi inşallah dövebilirim.
Kanka öyle şeyler yapmayacağız ha.
Ne? Ne?
Kanka gel. Şimdi bu uçağa bineceğiz.
Uçak mı? Koş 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 koş.
Oğlum öyle şeyler yapmayacağız oğlum. Adam akıllı oynayacağız.
Abi abi
Kanka otur oraya. Çünkü biraz sonra uzaya gideceğiz. Bunun için uzaylıya dönüş. Ben tabii ki de arkadaşlar
Uzaylıya nasıl dönüşüyor?
Oğlum V'ye basıp dönüşüyorum ya.
Ha ben şu elmas kafamı XLR 8 mi?
Ben yüzden kanat olacağım. Oğlum uçan bir şey işte.
At, su bombası mı?
Ya işte istediğin her şeye dönüş.
Su bombası dönüşü.
Tamam dönüş.
Yoksa Allah be.
Ateş topu.
Oğlum bunlar yanlış oldu.
Tamam kanka, şimdi biraz sonra kanka açacağız arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte
Uçacağız.
Ultimatrix yapacağız. Uçuyoruz galiba.
Haydi silah.
Abi evet uçuyoruz.
Allah Allah, oyun dondu.
Yok donmadı. Donmadı kanka. Alana geldiğimiz için ışınlanma şey oluyor kanka. Çok fazla şey yapma. Tamam geldik.
Bak
Geldik. Geldik.
geldik mi?
Gel takip et.
Geldik mi? Neredesin? Neredesin? Gel abi. Lan burası nasıl?
Uç. Uç gel. Uç şu tarafa doğru git.
Ne taraftasın? Neredesin?
Ben bu taraf oğlum.
Ne?
Ya şu taraf bir tane binalar falan var kanka.
Ha burası.
Ha tamam gel buraya.
Mavi bina.
Kanka ya, mavi binanın şurasına gel.
Neredesin?
Lazer falan atıyorum. Oğlum olsa değil. Binalar var.
Ha yeşil lazer mi?
Aa bak. Evet. Yeşil lazer atan yerde.
Sen çok hızlısın ya.
Evet. Ben kanka şeyim.
Neyse.
Tamam kanka buradan çekiyoruz. Lan niye dönüştü? Ben de uzaylıdan çıkma. Sadece şey ol. Uzaylıdan çıkma. Yoksa ölüyorsun. Şimdi bak bu da Albedo var arkadaşlar. Albedo'dan
Ha kabul edelim.
tamam vermedi. O zaman gel. Gel kanka. Gel.
Uçalım mı?
Tamam çok.
Ya uçuyor, uçuyor, uçuyor.
Gel kanka buraya.
Abi neredesin ya? Oo. Zaten benimki daha az kasıyor zaten. Çünkü ben bilgisayarda oynuyorum da. Ha neredesin? Ha.
Gel kanka.
Haydi bismillah.
Eski halime dönüştüm yanlışlıkla. Jetway. Hah tamam. Tamam bekle. Kanka gel şey yoksa beraber gidemeyeceğiz. 2'de 2 tamam. Kanka Ultimatrix'in parçasını alacağız burada. Burada kanka dalga dalga şeyler gelecek. Kötüler gelecek. Kötüler. Hayır kanka sen şeyler öldürüyorduk ya.
Tamam.
Neydi? Mahkumlar öldürüyorduk ya arkadaşlar. Onlar gelecek. Kanka hızlıca dönüş. Yoksa öleceğiz. İnsan zor. İnsan zor. Örümcek maymun mu? Hala insan zor. Aha insan zor. Ya bataklık ateşi değil insan zor.
Ne ısı bombası, hayır, ısı bombası dönüş.
Aha insan zor. Gelin lan.
Dönüştüm.
Öleyim, öleyim ben. Öleyim, öleceğim, öleceğim, öleceğim. Canım az. Canım az, öleceğim.
Ben ısı bombasına dönüşemiyorum. T'ye basıyorum. Lan T'ye bas.
Oyun öyle bozuluyor kanka. Bende de bozuldu şu an. Kanka bütün herkes öldün.
Ya hayır. Hayır dedi Allah.
Arkadaşlar arkadaşım öldü. Ben tek devam edeceğim. Hayır.
Ya oğlum.
Tek devam etmek zorundayım. Of.
O zaman ben başlangıçta.
Tamam arkadaşlar, şimdi çıkıp tekrar gireceğiz.
Ya bana nasıl ya? Allah belanı versin oğlum. O neden öyle donuyor ya?
Ya donması sıkıntı. Donmazsa güzel olacak. Veya kanka biz ayarları çok yüksek.
Oğlum ben T'ye basıyorum, ne oluyor biliyor musun?
Dönüşmüyor evet.
Dönüşmüyor evet.
Ha o Matrix bozuldu kanka seninki galiba. Çok büyük bir sıkıntı oluştu ya arkadaşlar.
Beyler benimki hiç kasmıyor.
Tek arkadaşlar biz tekrar o uzay yerine gidip geleceğiz. Evet arkadaşlar arkadaşlar.
Sonunda gelemeyi başardık. Daha demin Meki'ye gitmişti. Meki'nin gelmesini bekliyorduk. Videoyu da başlattık. İnan çabuk gir.
Gir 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 gir. Bir lan ilk önce uzaylıya dönüş.
Ben dönüştüm.
Ben de dönüştüm.
Ah, arkadaşlar sonunda. Yani o geminin gelmesini bekliyorduk kaç saat.
Kanatlarımı açayım. Yok kanka bekleme. Arkadaşlar 2 saattir bilgisayar topladık. Onun için arkadaşlar.
Ve bir de geminin gelmesini bekledik, gitmişti.
He.
Tam geldiğini zannettik arkadaşlar bir de onu değil.
Tamam arkadaşlar.
Evet, benim bataryam bitiyor yalnız.
Hadi uçalım ne?
Benim batarya bitiyor.
Aa o kaç?
37.
Eski haline dönüş hemen.
Neden?
Eski haline. Oğlum ama kanka şimdi dönüşme. Yoksa öleceksin. Yoksa... İn hemen bin. Hemen bin. Ya öyle değil amına.
Niye bileyim?
Ya kanka eski haline dönüş. Otur.
Dönüştü.
Uçak uçacak biraz sonra otur. Tamam öyle kal. Kalkma. Oraya gidene kadar şarjın dolu. Kanka uçağı oynatayım mı?
Oynat.
Ah be sen de oynamıyor mu? Ben oynatabiliyorum bak.
Hani? Hani?
<laughs> Oy, oy.
Ya sen dış kameraya nasıl çıktın?
Çıkamaya çıkılıyor oğlum. Shift'e kaçıyorsun kanka, etrafını dönüyorsun, bakıyorsun. Uzay gemisi dönüyor. Ben de shift off var ya.
Sen nasıl yapıyorsun?
Shift ok'ta.
Ben de şimdi kaçıyorum olmuyor.
Benim shift ok'la senin shift ok aynı mı?
Aa, ben de döndüm. <laughs> Evet, dışarıyı görüyorum. Evet.
Galiba şöyle yaptı. Galiba şöyle yap.
Yapamaz.
Tamam.
Aa, uçuyor. Biraz.
Ayağa kalkma, ayağa kalkma, ayağa kalkma. Ayağa kalkma.
Ben bak uçtuğumuzu gidiyor.
Kanka çok az kaldı. 92. Dön.
Lan aya geldi.
Dönüş. Biraz sonra dönüş. Ay şimdi. Dönüş.
Dönüştüm.
Dönüş. Hemen dönüş.
Ya, ısı bombası.
Ve dönüştüm.
Oh tamam hadi gel. Gel. Takip et. Çok hızlı uçmuyorum. Çok fazla şey yapmazsın artık.
Neredesin lan? Ben daha uçamamıştım. Ha gene aynı yerde misin? Tamam.
Kanatlarımı kapatayım.
Hayır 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 hayır.
Tam geldim. 2'de 2. Kanka ayarları ben burada keseceğim.
Ne? Neden?
Çünkü çok fazla kötü kasıyor. Tam kıstım.
Ben de kısacağım, ben de kısacağım. Yani şu an ayarları full kıstım abi. Full kıstım.
Zaten full kısacağız. Yoksa arkadaşlar mı?
Arkadaşlar şu anda gidiyorum.
Hadi hadi yaparız. Hızlıca dönüşeceğim. Hızlıca insan.
Ve dönüştüm.
Ben dönüşmedim.
Dönüştüm, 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 dönüştüm. Hayır. Hayır, kafasına dönüşemedim.
Şimşek kız.
Şimşek kızına düştüm yanlışlıkla.
Ben insan zor dönüştüm.
Hayır, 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 hayır.
Bana gelin.
Dönüş, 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 dönüş.
S dönüş kanka sen. Sen S dönüş. Yoksa öleceksin.
Lan benim
Ben hızlıca onunla dövüyorum kanka. İnsan zorum diye.
dönüştüm. Vallahi dönüştüm. Ama bak.
Kanka sen dönme hatta, sen kaç.
Neden?
Sen kaç kanka, ben hızlıca öldüreyim.
Yok oğlum ben nasıl kaçarım? Şimşek kıza mı dönüşeyim?
Canına. Ya uç uç.
Ve uç uç lan uç be. Ve
Ben hızlıca öldürüyorum kanka onunla insan zor olduğum için. Havada asılı kal. Havada kal.
Uçmuyor ananı. Ne oldu bana?
Ya kanka sana doğru geliyorlar. İnternet çok kötü gitti. İnternetimiz çok kötü.
Ayda olduğumuz için olabilir mi inanç?
Yok lan ayda olduğumuz için değil. Kötü.
Ayarları fullledim.
Ayda değiliz oğlum şu an.
Ayarları fullledim.
Niye fullledin?
Abi daha çok gerçekçi gözüküyor yani.
Bana bak ya.
Ne?
Ben bunu dövemiyorum. Oğlum harbiden dövülmüyor. Şu an ne oluyor anlamıyorum.
Bunu sevmiyorum ya.
Aa tamam geldi. Geldi.
Oğlum ateş çok gerçekçi gözüküyor ayarlar.
Tamam geldi ya benim oyunda.
İnan ben otomatik gidişi açtım. İnan bende otomatik gidiş var. Bak çift açtım.
Onu herkes yapıyor.
Vay sana.
Tamam. Kanka sen dalma onunla. Sen dalma, bana da hasar veriyorsun.
Ne?
Sen dalma, bana da hasar veriyorsun. Oğlum ben 2 dakika öldürürüm, sen git. Oğlum ben hep...
Vallahi öldürüyorum.
Kanka bana vuramıyorlar. Sen boş ver, bana vuramıyorlar.
Nasıl vuramıyorlar?
Ben çok büyüğüm. Onun için bana vuramıyorlar. Heh. İkinci dalga 12 tane. Tamam hemen öldüreyim. Ben üçüncü dalgaya, ben dördüncü dalgaya kadar geldim.
İnanç bana da verecek mi?
Ne?
Bana da verecek mi?
Hayır.
Ondan. Ne?
Hayır.
Benim de mi öldürmem lazım?
Hayır.
Neden?
Kanka sen elin fos değilsin.
Ne?
Ben Alien Force'um. Sen Alien Force değilsin. Kanka altına topladığın için teşekkürler.
Oğlum boşuna mı geldin?
Yok. Öylesine ne kadar öylesine bak diye. Kanka çok fazla yaklaşma, sana da vurabilirim. Çok oğlum gelme, seni öldürürler. Çok güçlüler.
Beni vuramıyorlar ki bana da.
Kaç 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 kaç. Kaç kanka kaç. Akşeki'de bir arkadaş. Kanka öyle şarkı söyleme.
Tamam ananı. Arkadaşlar öleceğiz. Ha, ben de ölmedim.
Ben ölmüyorum.
Ben de ölmüyorum.
Kanka sen kaç.
<laughs> Ben de ölmüyorum.
Kaç.
Ben de ölmüyorum.
Kaç. Oğlum kaç. Dediğimi yap. Lütfen. Lütfen dediğimi yap. Kaç.
Ben kaçıyorum.
Sen havada asılı kal.
Tamam.
Eğer şarjın bitiyorsa söyle.
Tamam neden ki? 57 batarya.
Şarjın bitiyorsa
Batarya 57. Lan biz niye başlamıştık?
zaten. Kankam birazcık, kankamın hafızası
Ya yukarı çıkamıyorum.
ah be, o da sıkıştı. Neyse ya, o da korunursun yine de. Kanka
İnan hiçbir yere gidemiyorum.
bu 10. dalgaya kadar gidiyor ha galiba.
Lan ben bug'a girdim, hiçbir yere gidemiyorum.
Oğlum o kadar uzağa gidemezsin tabii.
Neden ki?
Oyun o kadar uzağa gitmemize izin vermiyor. Aha 3.
Hayır.
dalga 7 düşman. Ah be kolay. Hemen hemen bir tanesini öldüreyim. Yo.
Bak kendime çekiyorum düşmanları.
Bye.
Ben dışarı söylüyorum.
Yanlışlıkla çok büyüdüm.
Ne?
Yanlışlıkla büyümeye açtım. Gelin gelin. Bana gelin la.
Çok büyüsene, çok büyüsene, çok büyüsene.
Arkadaşıma değil bana.
Ne kadar büyüyebiliyorsan o kadar büyü.
Çok mu büyüyeyim? Bu kadar.
Ne?
Bu kadar. Ama böyle de vuramıyorum. Onun için küçüleceğim. Ulan sen de bir... Herkes altında topladın kanka.
Ne? Güzel altın mı veriyor?
Herkesin altında ha. Herkes şu an altında.
Kimin?
NPC'ler senin altındaydı. Hepsi. Yürü.
Bak sen de benim altımdasın. Ha, İlaç benim altımda.
Bak fena vuruyorum kanka bak. Yarım canım bile gitti. Bana yaklaşma.
Bak sen de benim altımdasın.
Oğlum bak vuramam ama. Harbiden git. Yoksa vuracağım sana da. Kanka batarya.
Senin parmağını yesin.
Kanka belki sana da çekirdek verir ya. Oğlum uzaklaş. Uzaklaş kanka, canına bak.
Canıma bakıyor. İki yerden de bakıyor. Bir burada bir burada.
Canına kanka, benim vuruşlarım çok fazla can götürüyor. Sen uzak dur.
Dört tane kaldı hala.
Zaten ölmüş ben de öldüreceğim.
Ya oğlum yapma. Oğlum bana vuruyorsun aptal.
Oğlum ne yapayım, yanlış.
Yanıma niye geliyorsun? Yanımda özel güç kullanma. Bana da vuruyorsun yoksa. Kanka yardım etmene gerek yok. Yardım etmene gerek yok kanka. Ben zaten çok güçlüyüm.
İlaç %1 kaldı batarya. Ve şu anda aynen senin yanındayım.
Bir düşman. Onu da öldürmeyelim. Sen öyle kaç kanka, onu öldürmeyeceğim. Onu böyle altımda tutacağım. Sen kanka eski haline dön, şarjın da olsun. Kaç kanka, kaç. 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 Benim yanıma gelme. Eski haline dönüş.
Yok yok ben.
Oğlum eski haline dönüş, şarjın da olsun.
İyi dönüşte. Oğlum videodayım. Videodaydık da videoyu başlattık da.
Evet.
Ah.
Arkadaşlar 2 dakika.
Arkadaşlar ya.
Arkadaşlar 2 dakika biz bitirip geliyoruz.
Ben unuttum videoyu başlattığımı. Bir daha durduruyoruz. Ha.
Arkadaşlar Poyraz öldü ve son olan Galapagos'u ben yenemedim. Bunun için kankam sesi açsın. Osuk. <laughs>
Aga bir daha ses.
Yani arkadaşlar fail olduk.
Evet.
Bir gün arkadaşlar yine Galapagos'u yenmeye çalışacağım. Ve bu sefer Poyraz da ölmemeye çalışacak. Değil mi?
Evet.
Poyraz da ölmeyince yaşayacak. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.